Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ukrayna'da özel bir askeri operasyon adı altında yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki tarihinde başlattığı işgal girişimi tüm şiddetiyle devam ediyor. Putin savaştan beklediğini tam olarak alamazken A B ve NATO üyeliği için kapıda bekletilen Ukrayna'ya sürpriz bir teklif yapıldı. Dün NATO'dan bir yetkili, NATO Genel Sekreteri Kabine Direktörü Stian Svendsen'in Norveç basınında yer alan, Ukrayna'nın topraklarının bir bölümünü Rusya'ya vermesi karşılığında NATO üyesi olabileceği ifadelerini değerlendirdi. NATO'nun konumu net ve değişmedi. NATO liderlerinin Temmuz'daki Vilnius zirvesinde yineledikleri gibi, Ukrayna'nın egemenliğini ve toprak bütünlüğünü tamamen destekliyoruz, ifadelerini kullanan yetkili, şöyle devam etti, Ukrayna'yı ne kadar sürerse sürsün desteklemeye devam edeceğiz. Adil ve kalıcı bir barış sağlamaya kararlıyız. Barışın ne zaman ve hangi şartlarda sağlanacağına Ukrayna karar verecek. Ukrayna Avrupa ve Avrupa Atlantik Entegrasyonunda sorumlu Başbakan Yardımcısı Olga Stefanişina, ülkesinin NATO üyeliğine ilişkin verilecek her türlü tavizin Rusya için bir ödül olacağı değerlendirmesini yaptı. Stefanişina, yerel basına yaptığı açıklamada, NATO Genel Sekreterliği Ofis Direktörü Stian Svendsen'in, Ukrayna için olası bir çözümün topraklarından vazgeçmek ve karşılığında NATO üyeliği almak olabileceği yönündeki açıklamasına tepki gösterdi. Stefanişina, Ukrayna'nın NATO üyeliği konusunda verilecek her türlü taviz, Avrupa'da bir savaş başlatmış olan Rusya için bir ödül olacaktır. Sadece terör ve şantajın devamını motive edecektir, ifadesini kullandı. Ukrayna'nın ortaklarının, Ukraynalıların Avrupa Atlantik özlemiyle pazarlık yapmanın kabul edilemez olduğunun farkında olduğuna işaret eden Stefanişina, şunları kaydetti. Özellikle Vilnius'taki NATO zirvesi için kararların hazırlanması sürecinde, Rusya ile müzakerelerde Ukraynalıların Avrupa Atlantik hedefleriyle pazarlık yapmanın kabul edilemezliği ve tehlikesi konusunda müttefiklerimizle her zaman açık ve net bir şekilde konuştuk. Ortaklarımızın büyük çoğunluğu Rusya'nın emperyal hırslarını daha da körükleme tehlikesinin farkında. NATO Genel Sekreterliği Ofisi Direktörü tarafından basında dile getirilen düşünceler, hiçbir şekilde ittifakın resmi tutumunu yansıtmıyor.